Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve Gaming with Deniz'in başka bir saçma sapan bölümüne hoş geldiniz efendim. Bugün size Half-Life 2 Episode 1. Evet, yeniden Half-Life 2 Episode 1 oynayacağız. En son nerede kalmıştık? Bakıyorum, Alyx bizi takip ediyor. Büyük bir odaya gireceğiz deyip burada bölümü kesmiştim. Neden kesmişsem? Keşke şurada kesseymişim, ne kadar gerizekalıyım. Gel Alyx'im. Evet. Loading. Şimdi loading başlamadan önce şunu söyleyeyim size. Minecraft videosu çekmedim henüz. Çekmeyi düşünüyorum evet, ama çekmekten çok sıkıldığım şeyler yapacağım. Hem de sizi sıkacak biliyorum. O yüzden şöyle düşündüm. Madencilikte kalmıştık en son. Madenciliği size paylaşmadan yapacağım. Ondan sonra işte tekrar etrafı falan keşfedeceğiz. Ormanda ağaç falan keseceğiz. Mob öldüreceğiz. Her neyse fark etmez. Evet. Yani madencilik bölümü size göstermeden yapacağım.
This could be it.
Şimdi bakalım bir nereye gidiyoruz. O ne lan? Combine. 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 Ne biçim bir isim bu ya? Combine. Alyx Combine diyor bunlara gerçi ama.
It looks like they were deliberately trying to blow the reactor. But why?
Her neyse boş ver şimdi Alyx seni. Sana hiç katlanacak durumda değilim şu an.
Oh my god. It looks pretty far gone.
Oha, o ne lan? Cam mı var burada?
I hope Dr. Kleiner was right about this.
Ne o? Cam mı? Cam mı lan o? Siz anladınız zaten camdan kastettiğim de.
Let's see if we can find a way through the control room.
Her neyse. <laughs> Evet, bu bence büyük dildonun suçu. Sence? Sen ilgilisin dildolarla. Oha, cam.
The elevator's down in the core entry.
Elevator.
Let me see if I can call it back to this level.
Her ne altsa. Bakalım bir.
These readings are off the chart.
Bu ne?
I hope it's not too late to re-engage the containment field.
Bu ne? Ya of, aman boş ver.
Good thing you know what you're doing.
Beyler bu arada iğrenç bir papağanım var.
Well, here's your elevator.
Çok fazla ötüyor. Özür dilerim. Belki bazı videolarda ses çıkıyor ama bence kuş sesi sizi rahatsız etmez diye düşünüyorum.
Oh man, I wish there was something else I could do to help.
Artık cam falan kapatıyorum. O derece perdeyi bile çektim ses gelmesin diye ki ne alakaysa. Perdeyle ses çok gerçekten alakalı.
I'll be back.
Yukarıdayız, aşağı iniyoruz. Her neyse.
Ne diyordum? Evet, perdeyi bile çektim. Yani daha ne yapayım? Perdeyle sesi alakalı bulup perdeye çektim. Çok buradaymış. Çok gerizekalıca bir şey. Şimdi ne yapacağım? Şunu şuna fırlatacağım. Evet, fırlatamayacağım. Şunu şuna fırlatacağım. Bu ya. Şundan bir tane daha alacağım. Şurada bir arkadaşımız var. Bu da sana gülüm. Hayırlısı be gülüm. Şunu şuraya. Bunu da buraya. Tabii de üstüme yok. Bunu da ver. Bunu da. Bunu da buraya. Fuck me. Her neyse. Bu sefer yapacağım, söz. <laughs> Yeter. Şimdi yapacağım. İlk önce bu. Nerede lan? Oha. Hell yeah. Bir taşla iki kuş vurmuşum. Evet, önce bu. Sonra da <laughs> sonra da bu. Buraya. Lanet olsun, çok iyiyim. Devam. Abi yine sağ solu yakmış. Kaybetti. Öğrendim artık ne yapmam gerektiğini. Öyle enayi gibi oynamayacağım. Şöyle Dildon'un yaptığı şeyin etrafından geçiyoruz şöyle. Şunu alacağım. Lazım oluyor. Hem de çok lazım oluyor. Çok güzel. Evet. Buradan gelecek diye hatırlıyorum başka ama. Gelmiyormuş ki, gelmemesi de umurumda değil. Şu içeriden alalım yine. Şuradan. Nereden? Şuradan. Buradan. Attım. Çalıştı.
Buradan aşağı düşmüyoruz, onu öğrendim. Can alalım. Aç kapıyı abi. Bu da dildoyu bir şey ışınlıyor. Çok da umurumdaydı değil. Anan. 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 Eben. Anan. Yengen. Annen. Ya. Pislikler. Sizden nefret ettiğimi daha önce söylemiş miydim? Bir dakika ya. Heh. Bir sorun oldu. Sesim duyulmadı. Özür dilerim. Gerçekten bilerek olmamıştı. Ya bu en sevmediğim şeyler. Heh. Evet, yolumuza devam edelim. Gerçekten daha demin sesim duyulmadı ama ne olduğunu anlamış değilim ben de. Bir şeyler oldu. <laughs> İyice sapıttım yalnız. Sanırım buradan gidiyoruz. Karşıya geçeceğiz. Şunun yanından geçeceğiz ama. Bu bir daha büyüsün mü? Wow, hell yeah. Geçtim bu sefer. İşte bu. Yine mi siz? Ey abinin siktiklerim. Küfür ettim, pardon. Sevmediğim bir şey ama ara sıra lazım oluyor. Başka gelecek misiniz? Başka gelecek misiniz? Polis mi çağırayım? Buraya da evet lazım. Şurada varmış. Çok güzel. Dışarıdan almaya uğraşamam şimdi onu. Şunu çekelim. Şuraya atalım. Kapıyı açacağım mı? Ya da açmayı düşünüyor musun? Bir şey soracağım. Bunu buradan atabiliyor muyum? Bir dakika ya, buradan ses geliyor. Sanki buradalar. Evet, burada olabilirler.
Başka? Buradan gelecek mi? Ayıp değil mi lan arkadan gelmek öyle? Dur lan, kaçıracağım. Lan fuck off. Ne yaptım ya? Üf. Kontrollü atla değil mi yani? <laughs> Ya. Ya yine mi? Üf. Bu sefer atlayacağım, söz. <laughs> Burada da ya şu şeyler geliyordu sanırım. Bir dakika. Heh. Bunlar. Bunları buraya atacağız diye hatırlıyorum. Buraya. Böyle. Şu şekil. Şöyle. Ve bitti. Şimdi gidelim. Büyük ihtimal burada da gelecekler. Onları... Ah! Uf! Sesleri geliyor yine ama. Evet, sesleri kesinlikle geliyor. Nereden? Buradan. Ateş. Fire in the hole. Lan, lan, lan. İyi, en azından sürekli alttan. Ya, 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 ya. Ya. Başka var mı? Doğru söyle. Yemin et. Ya bir şey erkenden gelsin önemli değil de bu sonradan sonradan geliyor ya. Ona gıcık oluyorum. Böyle eyvah, basıldık. Ne oluyordu burada, bir şey mi oluyordu? Bozuluyordu, evet. Dur. Yapacağım, söz yapacağım. Söz yapacağım, bekle. Dur. Şimdi şuraya atacağız. Fail. Şuraya atacağız.
Yine çalışmadı. Yeah. İşte bu. Her neyse. Ha, bir de bu var. Abi bunların içinde ne var acaba? Bu kadar elektrik veriyorlar. Ne işe yaradığını gerçekten merak ediyorum. Hayır, ne işe yaradığını öğrendik de içinde ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Oha, normale döndü. Ya of ya, en azından adam öldürüyorduk böyle. Alyx adam öldürüyordum böyle.
Gordon! You did it!
Bir şey diyeceğim, senin bir tane bir şeyin vardı, bir şeyler yapıyordu.
The containment system's back in place.
Ondan yapsana bana da.
It won't last forever, but at least we've bought a little time.
Ha?
While you were in there, I did some poking around in the control data.
Fucking.
They were trying to start a chain reaction, all right, but destroying the Citadel is just a side effect.
Effect. Can.
Since we took out Breen's reactor, this is the only way they have to send a transmission packet.
Oha, bu kadar mıydı? Vereceğim bu muydu lan?
I can't tell what the packet contains, but it's important enough that they're willing to sacrifice the whole Citadel to send it off.
Kimse bana vermiyor. <laughs> Oh yeah. Aynen, bence de.
We need to get it back to my dad and Dr. Kleiner at the outpost right away. I've been pulling down a copy.
Right away.
Whatever it is, I have a feeling it's bad news for all of us.
Kopya. Kötü haber.
There's something else.
Else. Nothing else matters.
It's Judith. Take a look.
Gitsek mi artık?
I'm fairly sure I pinned down the location of the project.
Ha.
It's hard to say how much of it might have survived intact or whether there's anything remaining that could compromise our work if it were discovered by the Combine.
Half-Life 2'de bunun babasıyla beraberdi bu kadın. Burada ne oldu?
We'll need to take a close look at it, of course, but I should be able to give a better opinion within a few hours. If the site is where we think it is,
Ya üf, he, ondan ya.
I'm going to cut this short. We may have been spotted.
Aha.
Where the hell is she?
Patladı. Kaç kaç kaç. Aa, Combine. Combine.
She's in serious trouble.
Hunter.
We need to get this and the transmission packet to my dad.
Trouble.
He'll know what to do with it.
Bence de baban.
The packet's done copied.
Babanın baban ya.
I've got it right here.
Her neyse.
Now let's get the hell out of here. Uh-oh. I think they felt that. I've secured an exit elevator. It's this way.
Öyle mi?
Come on.
Tamam hadi.
Run!
Hehehe, gelemez ki, gelemez ki, ezik ezik.
This lift will take us to a train platform. If we can hitch a ride, it should take us straight out of the city.
Bir şey diyeceğim, senin silahın var, benim niye yok? Bana silah versene ne olur, hadi hadi ne olur.
Hey, the gravity gun's back to normal.
Maalesef evet, normale döndü.
Well, it was nice while it lasted.
Benimki normale dönünce sen silah çekiyor değil mi şerefsiz? Pislik. Kızı bıraktım atladım ama. Umarım problem olmaz. Hadi. Şu an gerçekten o videoyu yani render yapıp yayınlamak istiyorum çünkü diğeri çok geç yayınlanacak. Şu an diğeri de yükleniyor. Evet, şu an diğeri yükleniyor. Kusura bakmayın. İnternette sorun olduğu için zaten. Evet. Ha, ne diyordum? Ha.
That'll slow but not for long.
Ya bir susun abi. Ha. Evet, durum attım. Durum demişim. Yorum attım.
Golem
Bunu yapsana. Bunu da yapsana. Her neyse.
Company.
Ne diyordum? Evet. Yazdım YouTube'da, YouTube kanalında.
Won't be expecting this.
Ne dedim YouTube kanalında? Dedim ki internette dolayı bir sorun olduğu için bu video paylaşamadım.
Look at him go!
İptal oldu paylaşırken. Şimdi yeniden koydum. Evet, şu an daha hızlı. Çünkü internette bir problem varmış, onu öğrendim. Alyx, bunlara sıksana sen de. Yani o video yüklenecek. O video yüklenirken bu render olacak. Sonra bu yüklendikten sonra hemen bu yüklenecek. Onu bunu yüklemeye koyacağım. Artık ne kadar sürede yüklenir bilemem. Şunu alabilir miyim? Çünkü bunlar patlayacak.
This is our train.
Öyle hatırlıyorum.
Let's get in.
Canım full de.
Come on, let's get in.
Hadi girelim. Girdik. Oh, yalnızız. En sonunda yalnız kalabildik Alyx.
Well, that was a nice clean getaway.
Sonunda yalnızız.
I don't know what's in this copy we made, but they're not thrilled about us having it.
Ya şimdi bırak.
You know, all things considered, we're not doing too... Oh, it's a stalker car.
Ya şimdi. Aa, şu dayılar. Her neyse, şimdi Stalker falan.
Damn the Combine.
Ah.
This is what happens to you if you resist.
Şimdi Stalker'ı falan bırak da. Bence biz ne yapalım biliyor musun? Hem burada.
Or if you're just in the wrong place at the wrong time.
Bence sen Stalker falan var bırak da biz.
God, I hope you don't remember who you were.
Bence
Let's see where this train is headed.
sen bu Stalker'ı bırak da burada yalnız kalmışken hazır işimizi bitirelim.
With any luck, we should be well out of the city before it's too late.
Zaten öleceğiz. Emin değilim öleceğimizden de.
Thank We're not on foot.
Foot, ayak. Ha, yürümüyoruz. İyi.
Let's hope the worst is over. It looks like you saved our lives again.
Ben mi?
What's that?
Teşekkür ederim. Zevkli.
Oh my god.
Ne oldu? Lan? Ya ben demiştim fail diye ya. Gidiyorlar oradan, düşüyorlardı şeyde. Biz de düşeceğiz değil mi? Düştük hatta, bence düştük. Aa, yandım. Abi siktir git, stalker mısın nesin? İnsanlığını bil. İnsan değilsin onu bilirim de bari adamlığını çekil. Çekil. Ha, Alyx sıkışmış. Ne? Çekiyorum çekiyorum çıkmıyor. Neden? Heh. Çekiyorum çekiyorum.
Keep pulling.
Neden böyle oldu bu?
Thank you.
Her neyse düzeldi. Teşekkür ettim, rica ederim ama kapıyı üzerine kapatmak zorundayım. Evet. Çok güzel. Nereden gideceğiz? Heh. Sanırım evet, buradan gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Loading, loading. Ben çıkınca videoyu sonlandırmak istiyorum. O yüzden şimdi ben size diyeyim. Lütfen bu videoyu Facebook veya Twitter gibi sosyal paylaşım sitelerinden paylaşmayı unutmayın. Oralardan benim kanalımı önerebilirsiniz arkadaşlarınıza. Şimdiden izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.